Sürdüm, uz sürdüm. Dere tepe düz sürdüm. 6 ay bir güz sürdüm. Geri döndüm, baktım ki arkadan ekin gövermiş geçmiş. Bir orak aldım, yanaştım ekine. Biraz biçtikten sonra belim ağrıdı. Dinleniverdim yorgunluk alametiyle. Sonra rastladım bir çilli tavuğa. Bu tavuğun 5 de yavrusu varmış. Çilli tavuk yavrularıyla bütün gün yem aramak için çalışır dururmuş.
Kış günlerinde kar fırtına eksik olmazmış. Bu yüzden çilli tavuk ve yavruları yem bulmakta zorlanıyorlarmış. Gel zaman git zaman. Uzun ve soğuk bir kışın ardından nihayet ilkbahar gelmiş. Bizim çilli tavuk şu tarlaya az buğday eksem de kışın kolayca yavrularımı beslesem. Tek başına bunu yapamam, komşularımdan yardım isteyeyim diye düşünmüş. Komşularını aklından tek tek geçirmiş.
Kazın yanına gelmiş ve ona seslenmiş. Kaz kardeş, ben ekin ekeceğim ama yardıma ihtiyacım var. Sen bana yardım edersen ben de sana yardım ederim. Bu işi daha kolay yaparız. Bana yardım eder misin demiş. Kaz işim çok gelemem demiş. Çilli tavuk buna üzülmüş. Bu sefer tavşana gitmiş. Kırlarda zıp zıp zıplayan tavşana yetişmesi kolay olmamış. Nefes nefese kalmış ama sonunda ona yetişmiş. Ve şöyle seslenmiş.
Tavşan kardeş, benim yardıma ihtiyacım var. Gel bana biraz yardım et. Buğday ekeceğim. Ben de sana yardım ederim. Tek başıma yapamıyorum. Aa, olmaz ki. Bir tavşan dolaşmadan duramaz ki. Benim gezmem lazım. Ben gelemem demiş tavşan. Sonra da kuyruğunu sallaya sallaya çekip gitmiş. Ben tavuğu komşularında bir de ördekmiş, artık ne yapsın. Bir de ördeğin yanına giderek gideyim bari diye düşünmüş.
Kardeş, senden yardım istiyorum. Yavrularım ufak. Kış gelmeden onlara yiyecek hazırlamam lazım. Buğday ekeceğim ama o da tek başıma olmuyor. Gelip bana yardım eder misin? Ben de sana yardım ederim demiş. Ördek vak vak vak, sen işine bak. Ben de gelemem, işlerim var demiş. Çilli tavuk ördeğin cevabına da üzülmüş. Yine kimden yardım isteyeyim diye düşünmüş. Aklına horoz gelmiş.
Kardeş, ben kışa hazırlık için buğday ekmek istiyorum. Tek başıma da olmuyor. Bana yardımcı olur musun? Ben de sana yardımcı olurum demiş. Eşelemiş eşelemiş buğdayı ekmiş ekebildiği kadar.
Buğdaylar çıkmış, yeşillenmiş, başak dolmuş. Sonunda hasat zamanı gelmiş. Buğdayları biçmek için yine sırayla komşularına gitmiş. Hepsinden buğdayları biçmek için yine yardım istemiş. Kimse ona yardım etmemiş. Çilli tavuk başka kime söyleyeyim? Kimse gelmedi, iyisi mi ben yapayım demiş.
Takmış önlüğünü, buğdayları biçip azar azar alıp taşıyabildiği kadarını değirmene taşımış. O kadar yorulmuş ki evde biraz
Değirmenden aldığı undan hamur yoğurup pişirmiş. Ekmekleri sıra sıra dizmiş ve yine komşulara gitmiş. "Kaz kardeş, ben buğdayları öğüttüm ve eve getirip ekmek pişirdim. Bunları yerken bana yardımcı olur musun?" demiş. "Olurum tabii, hemen gelirim" demiş kaz bunun üzerine komşusu tavşana gitmiş. "Bizim çilli tavuk, tavşan kardeş, ben buğdayları öğüttüm, eve getirdim, ekmek pişirdim. Bunları yerken bana yardımcı olur musun?" demiş. "Aa, olurum olurum, senin ekmeklerini yemeye gelirim" demiş.
Bu kez ördeğe sormuş. Ördek kardeş, ben ekmek pişirdim. Bunları yemek lazım artık. Bana yardımcı olur musun? Ördek gelirim tabii, yardımcı olurum demiş. Çilli tavuk son olarak horoza gitmiş. Horoz kardeş, ben buğdayları öğüttüm, ekmekleri pişirdim. Yeme zamanı artık. Gelip bizimle yer misin demiş. Horoz da tabii tabii gelirim yerim diye cevaplamış çilli tavuğun sorusunu. Hepsi koşa koşa gitmişler çilli tavuğun evine.
Ben bunları ekerken, biçerken, değirmende un öğütürken hepinizin işi vardı. Şimdi yemeğe gelince hepiniz buradasınız. Tarlada izi olanın harmanda yüzü olur. Çorbada tuzu olanın yemekte sözü olur demiş demesine ama yine de arkadaşlarına kıyamayıp onları sofrasına kabul etmiş. Arkadaşları mahcup şekilde sofrada yerlerini almışlar. Yemeklerini birlikte güzelce yemişler.
Ekmekten bana da bir lokmacık verdi. Alın teriyle kazanılan yemekler ne kadar da güzelmiş. Dereden geçiyordum, ördekler vak vak deyince ben de bırak bırak diyorlar sandım. Ve ekmeği bıraktım ama size bu masalı aldım da geldim.